Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ee, bugün Squid Game videosu çekeceğiz. Ee, arkadaşımla beraber. Arkadaşımın adı Yahya Eymen, zaten isminde yazıyor. Ee, şimdi e, Squid Game videosu çekeceğiz dedim galiba. Ee, kanalıma like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. O zaman videoya geçelim. Ah, ne oluyor bana ya? Neredeyim ben? Çocuk oyunları dediniz. Beni nereye getirdiniz? Aa! Yahya Eymen, sen burada ne arıyorsun? Buraya galiba girmemiz lazım.
Galiba bir oyun oynayacağız.
Galiba. Yoksa Squid Game'de miyiz?
Galiba.
Hayır. İlk oyun bu olmalı.
Bence de.
Hangisine girdin? Squid Game parlak. Evet, ilk oyun bu. Doğru. Yeşil ışık kırmızı ışıktı. Olamaz. Kırmızı ışık. Yeşil ışık yandı. Koş. Kırmızı ışık. Yeşil ışık koş. Kırmızı. Yeşil.
Kırmızı.
Kırmızı oldu. Kafamı dağıtma valla. Çıkarım he. Yeşil. Geçtim, tamam. Şimdi galiba diğer oyuna geçmek için buradan geçeceğiz. Tekrar döndük. Tamam, sıradaki oyun ne? Sen benden daha iyi biliyorsun. Sıradaki oyun ne? Sen çünkü bütün sezonları izledin diye hatırlıyorum.
Ben o bir şey.
Aa, seçeceğiz. Tamam, ben kareyi seçiyorum.
Ben de kareyi seçiyorum.
Olamaz. Kare şekli. Hayır. Ha, ha. Çok dikkatli bir şekilde geçmeliyim.
Geçmek üzereyim ve geçtim.
Oradan böyle değil, böyle gidiyorduk. Olamaz. Olamaz.
Karpuz gibi.
Ama ben şekil yapmıştım. Benim şeklim kareydi. Onlar farklı şekillerdi. Yani bu durumda
Gitti.
ben elenmedim zaten. Evet. Cam oyunu olabilir mi sıradaki oyun?
Galiba bu cam oyunu.
Ah, tamam. Geldim.
Ben bu Ay, düştüm ya.
Ay, bin kere kaydım vallahi. Böyle bir oyun olduğunu bilseydim daha önceden yanıma hile aletleri alırdım. Ama almadım diye biliyorum. Çantama bakmalıyım.
Şöyle
Şu çantamı da çıkartmışlar ki. Sağ olsunlar.
bu taraf.
Ah, Akan, Aykan teşekkür ederiz. Bizim hayatımızı kurtardın.
Zaten videoda
Wow, hepsini do... Hayır! Ah, kolum acıyor. Ah, kolum çok acıyor. Ah. Aha. Ay. Ah, buydu galiba. Hayır. Hayır. Nasıl çıkacağım? Ah, ah kolum. Ah, ikinci kolum canım, canım çok yandı. Ah, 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 teşekkür ederim. Ah, ah, bacağım. Ah, ya, ah, diğer bacağım. Ölmem lazım. Ah. Ay canım çok yanıyor. Bir dakika. E bura oyunun sonuymuş. Değil mi? Bir dakika lan. Bu ne? Bu ne be? Lan bu. <coughs> Ne oluyor lan? Bacağımı kopardılar.
Buraya.
Peh. Ah canım çok yanıyor. Ah. Ah. Bura nere be?
Yok ya.
Buradan gitmeliyiz. <coughs>
Galiba e, şuraydı.
Burası mıydı acaba? Ah! Diğer kolum. Allah kahretmesin. Bu oyunu biliyorum. Dö karınca oyunu. Karıncanın meleği puş puş eder küreği. Bu nasıl bir Squid Game lan? Bu nasıl bir Squid Game? Bu nasıl bir şey?
Ben yaptım.
Kayıkçının küreği puş puş eder büreği.
Tamam.
Atların kuyruğuna vurarız. İki. Ana, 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 anacım, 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 anacım. Tamam biz girdik. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ana herkes öldü. Yo, bu iki kız yaşıyor. İkiydi.
Puş puş eder küreği. Ben binemedim lan. Puş puş eder küreği. Betty'nin götü, atın götü. Puş puş eder küreği. Minik atın küreği. Bir. Ana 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 anacım anacım. Anacım anacım. <coughs> O iki kız elendi galiba.
Yuppi, bakıyorum.
Aa, ikisi de kollarından vuruldu. Ya gelme kutuma. Tek kişilik. Aa, vuracaktım az kalsın. Gelme. Tek kişilik yerlere gidiyoruz. Gelme.
Oyun bitti.
Oh, bitti.
Oyun
Oyun bitti, oyun bitti. Gel.
Ne?
Oyunu mu bitirdik yoksa?
Ne?
Bu ne be? Böyle bir şey yok.
Ya.
Gel gidelim. Oyunu bitirdik mi?
Bitirmedik.
Ah uf. Ben bu kadar izlemiştim diye biliyorum. Olamaz, olamaz. Bu meyvelerle herhalde burayı turlayacağız. Tamam. <coughs> Hemen koşalım, koşalım, koşalım.
Hayır. Timsah olarak koşalım.
Tamam. Oraya geçelim. Buradan şimdi yapacağız galiba. Aa, ne oldu bana? Birden bir şey oldu. Aa. Hadi gel çıkalım. <clears throat>
Tamam.
Tebrikler. Ben Fredman. Sizi buraya ışınladım. Oyunu bitirdim. Tebrik ederim. İkiniz de para ödülünü paylaşmak mı istiyorsunuz, savaşmak mı? Biz paylaşmak istiyoruz. Değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. Bu para artık paylaşılmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Başkaları gitti ama. Ha, em, arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, sekiz, on beş dakikadan uzun yapamazdım. Bir de sekiz dakika olmuş bakayım. sekiz elli bir saniye falan olmuş. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. En kısa zamanda da bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.